Hayt! Bu ne lan? Gene gelsin, gene gelsin. Hadi çoluğumun çocuğumun çocuğunun çocuğunun dayısının çocuğunun çocuğuna vereceğim. Bu ne lan? Kareli pijamalarımla dans ederim, görürsünüz. Evet arkadaşlar şimdi İntihar etti. Şimdi bu oyuncak nasıl oynanıyormuş? Şöyle. Bunu şimdi bakın ne yapacağım. Amanın anı. Lanet olsun, çok ziyan olmasın diye bunları yiyeceğim. Yoksa ben hiç aç değilim.
Anasını satayım homini gırtlakım, hamini guttiri yiyorum anacım. Bir türlü kendimi durduramıyorum ama kiloları da vermem lazım. İpli bikini dolapta sarardı, diyet yaparken gözüm karardı. Kino.
Bir dakika oldu. Sevdiğim kişi bana sevmediğini söyleyince. Aa! Anlamadım. Gerizekalı lastiği bunun içine koymadan ben bunun içine nasıl lastiği koyayım gerizekalı? Lastik varmış, lastikle tutup atıp bunu puh, kırıyor musunuz? Anamın dibisin.
Sen de evladın gibisin.
Anamın dibi. <laughs> Gorka World, teşekkür ediyorum. Seni seviyorum canım. Anamın dibisin.
Ben de.
Anam. Bir balık olsaydım nasıl yayın yapardım? Bir balık nasıl yayın yapar? Hemen gösteriyorum. Baba sevgili yaptım. Seni şimdi kemerlerime bak. Seni gidi manyak. Demek sevgili yaptın. <laughs> He. Ha. Evet. Boktan Oyuncaklar serisi Evil dört. Tek vasfı buymuş. Hah, düşmanların vasfı yok. Bunun bile çoğunuzda vasfı var. Bunun içine suyu dolduruyor musunuz? Oo. Oo. Bozuk oyuncak. Yani arkadaşınıza şaka yapamıyorsunuz. Arkadaşınıza şaka yapmak için böyle yapmanız lazım. Gözlük. Altıma yapsak ya. Altıma yaparım. Ödüm bokuma karıştı. Koşu. Şş, arkamdan ayıcık mayıcık göndermeyin ha. Yatmak sakın, ben gelince şey yaparsınız. Hoppa.